İyi akşamlar dostlar. 30 Eylül 2025 arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselere şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar bir hissemiz bir gün yarın tekrar tavan olma ihtimali var. Tabi bunu kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketleri üye olan arkadaşlar görebiliyor. Aynı zamanda TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız da görebiliyor diyelim. Bu arada arkadaşlar hissenizin teknik analizini eğer isterseniz ayrıca katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse, bakın destek paketleri değil. Haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerini de üye olabilirsiniz diyelim. Ve hemen bakalım arkadaşlar taban ve tavan olan hisselerin kaçar adedi var. Dediğim gibi bir hisse yarın tekrar tavan olabilir. Park Madenciliğe baktığımız zaman 3 milyon 172 bin adet tabanda dipte adedi bekliyor. Tekfen'den 164 bin, Pamer'de 89 bin, Eukyo'dan 229 bin, Destek Kredi Faktörü'nden 68 bin, Van Gıda 185 bin, Pisit'ten 484 bin, Invest'ten 6 bin adet, Enkel'den 2 milyon 170 ve Verus'tan da 2000 adet bekleyen var arkadaşlar tabanda. Taban kısmına baktığımız zaman Tarkim'de 91 bin adet beklerken hedefte 1 milyon 400 adet bekliyor. Birinci yatırımda 3 milyon 200 bin, Marmara Holding'de 42 bin, Gemtaş'ta 1 milyon 182 bin, Gemtaş'ta arkadaşlar dedikten sonra Taten'den 200 bin, TM Pol 79 bin adet, Dobur 100 bin adet, Metro Yatırım Ortaklığı 26 bin adet, YGYO 2 milyon 200 bin adet, Atlantis Yatırım Holding 5200 adet, Polho'dan 16 milyon adet, Adesa'dan da 1 milyon 644 bin adet tavanda emir bekliyor arkadaşlar. Eğer bu emirler geri çekilmezse bunlardan arkadaşlar yarın bu hisselerden bir tanesi tekrar tavan olabilir. Onu da şuradan görebileceğiz arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bunları TikTok'tan aboneler, YouTube'dan da üye arkadaşlarımız görebiliyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.